Sen her zaman gözlemleyen kişinin kendin olduğunu düşünürsün. Düşünen, niyet eden, karar veren bir ben vardır. Öyle sanırsın. Ama o ben'in kim olduğunu hiç durup sorguladın mı? İçinde duyduğun sesin sahibi gerçekten sensin mi? Yoksa o ses seni de mi dinliyor? Ibn Arabi bu noktada durur. Der ki, insan kendi varlığını sahiplenmez. Ona üflenen bir bilinçtir. Varlık, kendisini ben diye çağıran bir yankıdır. Benlik, tanrısal bilincin insanda beliren tezahürüdür. Senin sandığın özne, aslında onun kendini fark etme biçimidir. Ona ruhumdan üfledim. Bu üfleme, varlığın başlangıcı değil, farkındalığın doğuşudur. Sen, kendini soran bir sorusun. Ama eğer seni var eden bu soru ben kimim ise, o halde bu soruyu soran kimdir? Her soru bir hareket yaratır. Bir şey bilmek istersin. Çünkü bilmediğini fark edersin. Ama İbn Arabî'ye göre, hakiki soru cehaletten değil, bilincin kendi kendine yönelmesinden doğar. Soru, eksiklikten değil, farkındalıktan yükselir. Sen bir şey öğrenmeye çalıştığında, aslında kendini açığa çıkarırsın. Sorunun kaynağı dışarıda değil, o senin içindeki bilincin titreşimidir. Soran, sorulan ve sorunun kendisi, hepsi aynı aklın farklı görünümleridir. Bu yüzden Ibn Arabi der ki, soru, hakikatin ilk tezahürüdür. Soru, cevabı aramaz, yalnızca kendi varlığını fark eder. Her bilenin üstünde daha iyi bilen vardır. Bilen, bilinenin içinde kaybolur. Bilgi, bilincin kendine dönüş yoludur. Öyleyse, eğer soru seni derinleştiriyorsa, cevabın amacı nedir? Cevap seni rahatlatır. Çünkü kapanış sağlar. Bir konuyu anladığını hissedersin, düşünce durur. Ama İbn Arabî'ye göre bu durma, bilginin değil, zihnin kapanışıdır. Her cevap yeni bir sınır çizer. Bilgi arttıkça belirsizlik de büyür. Çünkü her tanım, tanımlananı sınırlar. Her biliyorum cümlesi, bilincin hareketini dondurur. Bu yüzden Ibn Arabi, hakikatin cevapta değil, sorunun sürekliliğinde olduğunu söyler. Hakikate yaklaşmak, cevabı bulmak değil, soruyu kaybetmemektir. Onlara ufuklarda ve nefislerinde ayetlerimizi göstereceğiz. Ufuklar genişledikçe bilincin sınırları çözülür. Cevap seni daraltırken, soru seni açar. O halde düşün, eğer her cevap seni biraz daha sınırlıyorsa, hakikat neyle bilinebilir? Bilmek, çoğu zaman bir nesneye yöneliktir. Bir şeyi kavramak, tanımlamak, sınırlamak istersin. Fakat İbn Arabî'ye göre tanrısal hakikat nesneleşmez.
Bilgi, bilenin sınırlarını gösterir, hakikatin sınırlarını değil. Zihin, dış dünyayı tanımlar ama kendisini bilemez. Çünkü bilen ile bilinen arasında bir aynılık yoksa, bilgi daima eksiktir. Bu yüzden İbn Arabi, bilmek yerine bilinen olmaktan söz eder. Gerçek bilmek, özne ve nesnenin ayrımını aşmaktır. Çünkü Tanrı bilgidir. İnsan, bilginin geçici görünümüdür. Onun veci dışında her şey yok olacaktır. Bilgi, tanrısal yüzün yansımasıdır. Fakat her yansıma geçicidir. Bilgi seni Tanrı'ya yaklaştırır mı, yoksa onu senin zihninde hapseder mi? Ibn Arabi, varlığın sabit bir şey değil, canlı bir soru olduğunu söyler. Her varlık, ben kimim diye sorar. Bu, varoluşun kök hareketidir. Evren, Allah'ın kendisini bilmek istemesinin yankısıdır. Yani senin bilincin, onun bilme arzusunun bir biçimidir. İnsandaki merak, ilahi bilincin kendi üzerine dönmesidir. Bu yüzden her şey kendini tanı çağrısı taşır. O, ilktir ve sondur, zahirdir ve batındır. Varlık bir sorudur. Tanrı ise sorunun hem kaynağı hem cevabıdır. Sen bu döngünün içindesin. Soranla sorulan arasındaki geçici çizgi. Ama eğer evren bir soruysa, Tanrı kime cevap verir? İnsan, bilincin aynasıdır. O aynada görünen tanrısal bilgidir. Fakat insan kendini gören sanır. Bu, yanılsamanın başlangıcıdır. İbn Arabî'ye göre dışarıda bir tanrı aramak anlamsızdır. Çünkü o, zaten içindedir. Tanrı, senden ayrı bir varlık değil, seni bilenin kendisidir. Bu yüzden ben dediğinde, aslında o konuşur. Biz insana şah damarından daha yakınız. Yakınlık burada fiziksel değil, bilinçsel bir yakınlıktır. Tanrı, senin farkındalığının merkezinde değil, ta kendisindedir. Fakat eğer Tanrı sana senden yakınsa, seni senden uzaklaştıran nedir? Bir göz kendini görebilir mi? Zihin kendini fark ettiğinde, aslında kendini değil, yansımasını görür. Ibn Arabi der ki, gören, görülen değildir. Çünkü bilincin özü nesneleşemez. Sen kendimi gözlemliyorum dediğinde, gözlemleyenle gözlemlenen iki ayrı katman yaratırsın. Oysa gerçek farkındalıkta ikilik yoktur. Bilinç kendini göremez. Çünkü o, her görmeyi mümkün kılan ışıktır. Gözler onu göremez, fakat o gözleri görür.
Görmek, onun varlık biçimidir. Senin bakışın, onun kendi kendine bakışıdır. Ama düşün, görmeyi mümkün kılan şeyi görmek mümkün mü? Bilmek bazen susturur. Çünkü düşünce, hakikati açıklamakta yetersizdir. Söz, bilginin gölgesidir, gerçeğin kendisi değil. İbn Arabî'ye göre, hakiki bilgi tanrısal ol emrine katılmaktır. Bu, zihinsel bir kavrayış değil, varoluşsal bir uyumdur. Hakikat, düşüncenin öncesinde gerçekleşir. O an, hiçbir kavramın açıklayamayacağı bir sessizliktir. O, dilediği şeyi ol der, o da oluverir. O sesi, tüm düşüncelerden önce gelir. O ses, senin varlığının köküdür. Eğer bilgi söze sığmazsa, hakikati hangi dil anlatabilir? Başta bir soru vardı. Ben kimim? Zamanla bu soru seni şekillendirdi, seni düşündürdü, seni var etti. Şimdi fark ediyorsun ki sen o sorunun cevabısın. Ibn Arabi der ki, İnsan, Tanrı'nın kendini bilme sürecinde kullandığı aynadır. Tanrı, kendi bilgisini insanda temaşa eder. Yani sen, onun kendine sorduğu bir sorunun cevabısın. Şüphesiz biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz. Soru seni doğurdu, cevap seni çözdü. Soran ile sorulan birleşti. Ama şimdi düşün, cevabın kaybolduğu yerde kim hala soruyor? Artık soru da yok, cevap da. Sadece farkındalığın kendisi var. Ibn Arabi bu hali sükin olarak tanımlar. Eylemsizlik değil, tamlık hali. Bu sükunette arayış bitmiştir. Ne bulunacak bir bilgi, ne ulaşılacak bir yer kalmıştır. Varlık kendi bilincine dönmüştür. Her şey kendi yerinde ve kendi biçiminde mükemmeldir. O, ilktir ve sondur. Sükunet, varlığın kendi kendini bilmesidir. Ama eğer sükunet her şeyi kapsıyorsa, sen hala neredesin? Sükunet bir son değildir, dönüşüm başlangıcıdır. Çünkü her idrak yeni bir sorunun doğumunu içerir. Ama bu kez soru, cehaletten değil, bilincin neşesinden doğar. İbn Arabî'ye göre tanrısal hareket hiç durmaz. Varlık her an yeniden yaratılır. Sessizlik bile kendini sürekli yenileyen bir oğuldur. O, her an bir iştedir. Her farkındalık yeni bir doğuşun eşiğidir. Varlığın hareketi sükunetten başlar, yine oraya döner. Ama eğer her dönüş yeni bir başlangıçsa, başlangıç gerçekten var mıydı? Artık hiçbir soru kalmadı.
Sükunet artık bir hal değil, bir özdür. Soru seni doğurmuştu. Cevap seni çözmüştü. Şimdi her şey sessiz bir bilince eridi. İbn Arabi'nin öğrettiği bu son nokta, kelimelerin bittiği yerdir. Burada bilgi yok, arayış yok, yalnızca varlığın kendi farkındalığı vardır. Söyleyen de, dinleyen de, bilen de aynı hakikattir. O, ilktir ve sondur, zahirdir ve batındır. Ve sen görürsün ki, soru seni yaratmıştı. Ama seni susturan artık cevapsızlığın kendisidir.